Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin on sekiz model Megane dört Joy paket. Aracımıza dört RAM, altmış dört gigabayt CarPlay'li ve ses komutlu Android Tesla ekran uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar öncelikli olarak müşterilerimizin aklında her zaman takılan, e, klima ve kalorifer fonksiyonları. Gördüğünüz gibi, e, klima ve kalorifer fonksiyonlarımız full aktif. Buradan dijital bir şekilde kullanabiliyoruz. Bakın. Ve aynı zamanda buradan manuel olarak da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın bütün fonksiyonları aktif durumda çalışıyor. Gördüğünüz gibi devir saatlerimiz burada hepsi devrede. Bu cihazımızın kısa menüsü arkadaşlar. Buradan navigasyonumuzu açabiliriz. Ee, iGO navigasyon sistemimiz, açık adresimizi yazdığımız zaman direkt gideceğimiz adrese bizi götürüyor. Çıkış için tekrar buradan çıkabiliriz. Ee, bunun haricinde diğer uygulamalara girmek için bastığımız zaman direkt uygulamalarımız geliyor. Ee, isterseniz Google Player'dan farklı uygulamalar indirebilirsiniz. Biz mesela YouTube'u indirdik. Şu anda internet bağlantımızda problem var arkadaşlar. O yüzden dolayı şöyle CarPlay'e bağlanalım. Gördüğünüz gibi şu anda direkt CarPlay'imiz bağlı. Buradan araç kullanırken çok rahat bir şekilde telefonumuzu da yönetebiliriz. Buradan çıkalım. Bunun haricinde arkadaşlar buradan video açabiliriz. Aracımızın direksiyon kumandaları ve konfigürasyon özellikleri full aktif çalışıyor. Buradan ekranımızı küçültebiliriz. Daha büyütebiliriz. Gördüğünüz gibi. Aynı zamanda
Like it or not, you and your friends are a part of it.
gece görüşlü geri kameramız.
I don't have friends. I got family.
Arkadaşlar bunun haricinde, e, gör-, gördüğünüz gibi, e, buradan farklı uygulamalar, Bluetooth vesaire hepsi mevcut zaten. E, ve cihazımız ses komutlu arkadaşlar. Yani cihazımızı araç kullanırken mesela YouTube'u aç dediğiniz zaman direkt YouTube'u açıyor arkadaşlar. Şu anda internetimiz bağlı olmadığı için, e, şey yapamadı. Bir dakika, internet bağlantımızı kontrol edelim.
Evet, şu anda <laughs> internete bağlandı. YouTube'u aç. Gördüğünüz gibi direkt buradan istediğiniz gibi video izleyebilirsiniz. YouTube'u kapat. Film oynat. Filmi kapat. Bluetooth'u aç. Bluetooth'u kapat. Ve arkadaşlar buradan cihaza hita-, hitap edeceğimiz bütün, e, kelimeler çıkıyor. Mesela radyoyu aç. İleriye doğru ara. Sesi kapat. Sesi aç.
Kitap fuarıyla tüm kitaplarda ikinciye yüzde elli indirim mağazalarımızda sizi bekliyor.
Sesi kıs. Sesi kıs.
Trendyol Yemek'te Trendyol Cüzdan kampanyasını kullananlara sorduk.
Sesi kıs. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sesi kısıyor direkt. Bunun haricinde yani, e, burada komple cihazımızı ses komutuyla yönetebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten araç sürüş konforunu çok ileri düzeyde arttırabilen bir cihaz. Tüm Megane dört kullanıcılarına öneriyorum arkadaşlar. E, Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.